Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Lenfödemi konuşacağız. Sevgili fizyoterapist Seda Otan Güler ile. Hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Lenfödem nedir? Bizi bu konu hakkında biraz bilgilendirir misiniz?
Tabii ki. Lenfödemden önce kısaca bir lenf sistemi nedir ona değinmek istiyorum. Çünkü lenf sistemi çok bilinmez. Normal kan dolaşımıyla hücrelere kan geliyor. Hücre kullandığını kullanır, kullanmadığı fazlalıkları, atıkları hücreler arası boşluğa atar. İşte bunları toplayan, tekrar dolaşıma katan sistem de lenf sistemi. Çok önemli bir sistem. Ve lenf damarlarından, lenf nodlarından ve lenf organlarından oluşur. Şimdi bu sistemde herhangi bir aksaklık olduğunda işte hangi bölgeye etkilediyse orada bir şişlik, yani çünkü taşıyamaz, toplayamadığı için orada bir şişlik oluşur. İşte bu da lenfödem. Genellikle meme kanseri sonrası bayanlarda koltuk altı lenflerin alınmasından dolayı kolunda şişme, işte jinekolojik kanserlerde kasık lenfleri alındığı için bacakta şişme görülür. Bu lenfödem diye hani bunu adlandırırız. Şimdi lenfödem de ikiye ayrılıyor. Bir primer, bir de sekonder. Yani birincil ve ikincil diye ben bunları biraz daha tıbbi terimden uzak anlatmaya çalışacağım. Birincil genelde doğuştan. Doğuştan lenf sisteminde bir anomaliyle doğuyor. Yani bu bebeklikte görülebileceği gibi ergenlikte de ortaya çıkabiliyor. Sekonderde sonradan bir cerrahi müdahale olabilir, travma olabilir, enfeksiyon olabilir. Lenf sisteminin sonradan zarar görmesiyle oluşan lenfödem ki hani meme cerrahisinde gördüğümüz, jinekolojik kanserlerde gördüğümüz
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.